Evet, belki İstanbul'un daha önce gelen sorunları olabilir. Ancak benim için bu on altı dokuz kuleleri en başta gelen sorunlardan. Sebebini şöyle izah edebilirim sanıyorum. Bir kente baktığımızda soyut kavramlarını, adaleti, refahı, okuma yapmadan, detaylı araştırmadan anlamamız onun estetik görünümünde mümkün olabiliyor. Yani bir kent kendinin ve insanının koşullarını, medeniyet telakkilerini fotoğrafı ile belli ediyor. İşte benim açımdan Cumhuriyet dönemi İstanbul'un hali bu kulelerle bize birçok konuda ipucu verdiği gibi kamu haklarının, kamusal olanın nasıl da her anlamda elit bir zümrenin hırs ve kazançlarına peşkeş çekildiğinin somut tezahürü olarak ortaya çıkıyor.